Merhaba arkadaşlar. İkinci derse devam ediyoruz. Schopenhauer konumuz. 1788-1860 yılları arasında yaşamış. Danzig'de arkadaşlar doğmuş bir düşünürden, filozoftan bahsedeceğiz. Öncelikle onun ne ifade ettiğini anlatmaya çalışalım Batı felsefesi tarihi içerisinde. Artık Rönesans ve dünyevi aydınlanma felsefesinin ve modern Batı kültür, medeniyet ve bilimin, sanayi devriminin sonuçlarının yaşandığı bir yüzyıl arkadaşlar. Aslında iki asrı beraber görüyor. Hem 18. hem 19. yüzyılda yaşıyor ama 19. yüzyılın özellikle arkadaşlar ilk yarısını idrak ediyor. 1860 tarihinde vefat ediyor. Artık seküler maddeci bir görünüme bürünmüş medeniyette rasyonalizme karşı ciddi bir eleştiri getiriyor. Değerli arkadaşlar, artık insan hayatı farklı bir boyutta yaşanıyor. Ağır iş koşulları söz konusu. Mutsuzluğun, karamsarlığın hakim olduğu bir dünyada yaşanıyor. Yani yeni dünya inşa edilmiş. Yeni bir insan artık batıda hayat sürüyor. Bu insan arkadaşlar Schopenhauer'la beraber artık karamsarlığa, mutsuzluğa kapılmaya başlayacak. Çünkü insani değerler, manevi değerler, ilahi değerler, metafizik vesaire reddedildiği için seküler bir dünya insan olan bu insan artık bir boşluk hissedecek, hayatında mutsuzluk hissedecek. İşte Schopenhauer'da böyle bir çağın insanı olarak arkadaşlar bunun ilk defa felsefesini yapan kişi diyebiliriz. Bu anlamda etkisi güçlü bir düşünür. Yani felsefesinin içeriği çok fazla dolu dolu değil ama bunun felsefesini yapmaya gayret ediyor. Zaten biz de bundan bahsedeceğiz. Kendi şahsi hayatı, özel hayatı da arkadaşlar bu boyutta böyle bir hayata sahip. Zor ve acılı bir çocukluk geçiriyor arkadaşlar. Küçük yaşta bir defa babasını kaybediyor. Bir ara babası tüccar arkadaşlar. Babası intihar ediyor. Annesi sanatla uğraşıyor. Ama annesini çok sevmiyor. Annesi ona çok sevecenlik ve ilgi göstermemiş. Küçük bir köpeği var. Onunla işte çocukluğunu geçirmiş. Sonra etrafında da fazla böyle sevgi göstereceği, sevgi göreceği yakın ilişkiler olmamış.
İlginç arkadaşlar, kendisi cimri ve kavgacı birisi olarak tanınıyor. Üniversitedeki dersleri döneminde derslerini Hegel'in ders saatlerine denk getirecek şekilde koyuyor. Ama tabii ki Hegel'e karşı çok fazla ilgi görmüyor. 3-5 kişinin, işte 9-10 kişinin derslerini takip ettiği söyleniyor. Bunun üzerine arkadaşlar Berlin'den ayrılıp Frankfurt'a yerleşiyor. Bu süreçte de yaşadığı o yalnızlığın da belki veya ilgisizliğin de etkisi olabilir. Ama bence ilginçtir. Düşünceleri ve fikirleri Hegel'e göre daha çok tutuyor. Özellikle 1848 devriminden sonra yaşanan trajedi veya umutsuzluk, ortaya çıkan durum, toplumsal düş kırıklığı onun düşüncelerinin ilgiyle karşılanmasına sebep oluyor. Ve 1848'den sonra yazdıkları, çizdikleri okunmaya başlanıyor arkadaşlar. Fikirleriyle daha çok Nietzsche ve Kierkegaard'ı etkiliyor. Özellikle Nietzsche üzerindeki etkisi dolayısıyla modern Batı'nın tarihinin üzerinde etkisi var arkadaşlar. Çünkü nihilist fikirleri Nietzsche'de ürünlerini tam olarak veriyor. Nietzsche de çağın insanı olarak yaptığı kehanetlerle ve tahminlerle hakikaten veya söyledikleriyle Avrupa'yı daha fazla etkiliyor arkadaşlar. <clears throat> En önemli eserleri Yeter Sebep Önermesinin dört çeşit kökü, bu doktora çalışması. Doğadaki istenç üzerine, insan istencinin özgürlüğü üzerine adlı eserleri arkadaşlar. Meşhur eserleri bunlar. Mesela ölüm üzerine bir eser vardı. Ben onu geçenlerde okudum. Ölümle ilgili fikirlerini kalem almış. Gördüğünüz gibi irade üzerine, istenç üzerine eserler yazıyor. Bu da önemli arkadaşlar. Artık dediğimiz gibi kıta Avrupa'sında felsefe bilgiyle, bilmeyle ilgileniyordu daha çok hatırlarsanız. Artık yönünü değiştirecek. Bununla ilgili hedeflerine artık filozoflar vardığını düşünüyorlar. Dolayısıyla bilgi temel mevzu olmaktan çıkacak. Artık hayata dair, insana dair başka konular incelenmeye başlanacak. İşte bunun ilk versiyonunu Schopenhauer'da irade üzerine görüyoruz. İrade üzerine onun bu vurgusu aynı zamanda bahsettiğimiz bunalım ve sıkıntıdan kurtulmak için onun ilk defa belki bu çapta, bu boyutta Doğu'yu okuduğunu görüyoruz. Yani modern Batılı'nın Doğu okumasıyla karşı karşıyayız. Tabii ki önceden de Batılılar Doğu'yu okuyorlardı. Hinduizmi, Budizmi veya Taoizmi, Çin dinlerini vesaire okuyorlardı ama modern Batılı okuması anlamında ilk defa Schopenhauer'ın ciddi bir okuma yaptığını düşünüyoruz, görüyoruz. Tabii ki bu artık modern batılı insanın okuyuşu. Yani geleneksel metafiziği devam ettiren metafizik öğrencisi ve talebesi olarak değil, modern felsefenin takipçisi veya onun ürünü olan birisi olarak okuyor. Dolayısıyla bu anlamda Doğu metafiziğini tam anladığını söyleyemeyiz. Ama o okumanın ürünü olarak işte arkadaşlar Budizm'de olduğu gibi iradenin kırılması gerektiğini, iradenin insanı mutsuz kıldığını, çünkü sürekli istemenin, isteklerin sürekli birbirini takip etmesinin insanı bir tür işte mutsuzluğa ve huzursuzluğa, acıya sevk ettiğini Schopenhauer tespit ediyor ve dolayısıyla bundan kurtulmanın yolunun insanın iradesini terk etmesi yönünde olduğunu iddia ediyor arkadaşlar. Mesela ona göre arkadaşlar 3 tane kurtuluş söz konusu olabilir. Estetik kurtuluş, moral kurtuluş ve iradenin terk edilmesiyle elde edilecek kurtuluş. Estetik ve yani sanatsal ve ahlaki kurtuluş arkadaşlar geçici olarak insanı huzura sevk edebilir. Anlık rahatlamalar yaşatabilir ama gerçek anlamda eğer insan mutlu olmak istiyorsa iradesini terk etmesi gerekir. İradesinden kurtulması gerekir arkadaşlar. Evet. Bu temelde arkadaşlar o iradeyi bütün düşüncenin ve bilginin, bütün insani eylem ve fikirlerin merkezi olarak, aslı olarak değerlendiriyor. Ve dolayısıyla bu insanın yaşadığı acılardan, mutsuzluklardan kurtulabilmesi için iradeyi terk etmesi gerektiğini düşünüyor. Mesela Nietzsche de bu şekil değiştirecek. Nietzsche bu temeli kabul edecek ama Schopenhauer gibi iradenin terk edilmesini değil, tam tersine iradenin kuvvetlendirilmesi ve insanın irade etmesi gerektiğini, yani iradeyle insanın kendisini gerçekleştirip veya eğer aşacaksa kendisini aşabileceğini iddia edecek. Şimdi bu perspektifte bakıldığı zaman arkadaşlar ona göre mümkün alemler içerisinde Leibniz'in söylediği, Gazali'nin veya bizdeki diğer filozofların söylediği alem mümkün alemler içerisindeki en mükemmeli değil, tam tersine mümkün alemler içerisindeki en kötü alemle karşı karşıyayız. Hatta diyor ki biraz daha kötü olsaydı alem sanki var olmayacaktı diyor. Dolayısıyla yani çok Hristiyan, dindar, işte Tanrı'ya bağlı bir kişi değil karşımızdaki, artık inancın, inanmanın terk edildiği filozof tipleriyle, yani ateist, işte nihilist, pozitivist düşünür tipleriyle karşılaşmaya başlayacağız demiştik önceden. İşte onlardan bir tanesiyle karşı karşıyayız değerli arkadaşlar.
Evet, Tanrı tarafından yaratılmadığını, Tanrı'nın olmadığını, işte hayatın her anında acının ve kötülüğün hakim olduğunu söyler arkadaşlar. Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar adlı eserinde Schopenhauer en yüce kural olarak belirlediği ilke için Aristoteles'ten esinlenir. Akıllı insan eğlencenin ve zevkin peşinden giden değil, acıdan uzak duran insandır. Dolayısıyla acıdan uzak durmamız için irade etmemeyi tercih etmemiz gerekir arkadaşlar. Deminki söylediğimizi yazıyor arkadaşlar burada da. Evet, yani biz nihayetinde nirvana'ya ulaşacaksak, mutluluğa ulaşacaksak, huzura ulaşacaksak iradeyi terk etmemiz gerekir arkadaşlar. Şu son kısmı okuyalım. Diyor ki kötümserliğin en büyük temsilcilerinden biri olan Schopenhauer'a göre iyimser bir açıdan yaklaşmayı denersek Schopenhauer'a, aslında onun istence, düşünceye ve dünyaya hayır sloganının altında örtülü bir yaşam sevgisi olduğunu görebiliriz diyor. Doğrusu öfkeli bir adamdır. Onun bu öfkesinin nedeni dünyanın olabileceği kadar iyi olmamasından doğan düş kırıklığından gelmektedir. Üstelik zor bir ömür sürmüştür. İnsanlarla olumlu ilişkiler kuramamış, bencil, karamsar ve kırılgan bir insanın arkadaşlar ortaya koyduğu sonuçtur. Şuradaki aldığım dipnotlar, buradan bıraktığım yerden söylemem gerekirse, o mizacının kişisel duruşunun aynı zamanda felsefesini yapmaktadır. Doktorasında Kant'ın Salt Aklın Kritiği eserinde ulaştığı sonuçlara ulaşmakta. Onları derli toplu olarak şey yapmaktadır arkadaşlar. Ne diyelim, özetlemektedir. O onun bıraktığı yerden devam etmektedir. Buna göre suje olmazsa obje de olamaz. Gördüğümüz şeyler fenomenlerin kendindeki şeyler değildir. Pardon, gördüğümüz şeyler fenomenler, kendinde şeyler değildir. Yani numenler değildir. Görünenler rüyaya benzese de zorunlu yasalara tabidir. Yeter sebep tasarımlar arasındaki a priori yasa ve bağlantıları gösterir. Yeter sebep önermesi dört şekil alır. Birincisi somut, empirik, uzay ve zamanda geçerli nedensellik. İkincisi kavram ve soyut terimlerde geçerlilik. Tasarımlardaki yeter sebep yani bilgide arkadaşlar. Bir bilgi yargısı eğer yeter sebebe dayanıyorsa, onun bir sebebi varsa doğrudur. Doğruluk budur. Üçüncüsü uzay ve zamanda. Bu ikisi arkadaşlar matematiğin kaynağıdır. Bunlar tasarımların formel yönünü ele verir. Yani şekilsel. Dördüncüsü de arkadaşlar iç duyu tarafından istencin sujesidir.
Dolayısıyla kısacası tasarımların dört bağlamı: bir oluş, iki bilgi, üç varlık, dördüncüsü de eylemdedir arkadaşlar. Dünya benim tasarımıdır. Her tasarım suje ve obje ayrımına dayanır. Formlar, kategoriler zihnimizde de vardır. Objelerin varlığı aralarındaki zorunlu bağlantılara dayanır. Materyalizmi ve idealizmi dolayısıyla eleştirir arkadaşlar. Görüldüğü gibi arada bir tutuma sahip. Dolayısıyla hem sujenin hem de objenin olması gerektiğini savunuyor. Ona göre bunlar, yani idealizm ve materyalizm aşırı tutumlardır. Mesela sujesiz obje olamazdır. Bu cümle, bu önerme her türlü materyalizmi geçersiz kılar. Aynı şekilde objesi olmayan hiçbir sujede düşünülemez. Bu anlamda da idealizm aşırı bir tutumdur. Schopenhauer'a göre arkadaşlar biz bedenimizi obje ve istenç olarak yaşarız. Bedenimiz istencimizin somut nesnel biçimidir. Şu halde bütün doğa böyle var olur. İstenç birdir ama doğadaki görünümleri sonsuzdur. İstenç ile nesneler arasındaki istenç ile nesneler arasında ne var olmaktadır? İdealar var olmaktadır. Yani fikir ve kavramlar. İdealar yani ideler nesnelerin ana örnekleridir. Doğmazlar, yok olmazlar, bozulmazlar. İstenç kendini cansızlar, bitkiler, hayvanlar üzerinden basamak basamak gerçekleştirir ve objektifleştirir. En üstte ise arkadaşlar tabii ki insani varoluş seviyesi olan birey vardır. Sanat ise arkadaşlar ideyi bilmektir. Yeter sebep bilgisi bilimsel bilgiyken neden, mekan, zaman, zamandan uzakta soyut olarak nesnenin ne olduğunu bilmek, yani çıkardan seyre geçmek, işte bu idenin bilgisini bize verir arkadaşlar. Yani zaman ve mekandan uzaklaşarak soyut olarak biz nesnenin ne olduğunu bilmeye başlarsak işte bu idenin bilgesini elde etmek anlamına gelir. Sanatçı bizi anlık olarak istencin acılarından ve dünyadan soyutlayabilir. Demin söylemiştik. Yani sanatsal, ahlaki ve istencin reddi olarak üç türlü acıdan kurtuluş söz konusuydu. Sürekli kurtuluş yolu istencin reddedilmesidir arkadaşlar. Acıdan kurtulmak ahlak vasıtasıyla eğer gerçekleşecekse bu başkalarına acımak anlamına gelir. Başkalarına acımak ise kendimizi başkalarının yerine koyabilmek anlamına gelmektedir. İstenç acı verir. İstenç sürekli doyurulamaz. Dolayısıyla arkadaşlar eğer istenç sürekli doyurulursa, yani her istediğimizi yapabiliyorsak bu bize usanç verir, sıkıntı verir. Eğer doyurulamıyorsa acı verir.
Bu da dünyada olabilecek acıların en kötüsüdür. İşte dünya biraz daha kötü olabilseydi var olmazdı diyor arkadaşlar. Bu dünyadan kurtuluş istenci reddetmek de mümkündür. Yani bu dünyadan kurtulmak demek ha intihar edelim, işte intihar yani bu anlamda teşvik etmez. Der ki eğer kurtulmak istiyorsak irade etmeyi reddetmemiz gerekir. Halbuki intihar etmek anlıktır. Yaşama istencini yadsıyan iç dinginliğe ulaşır arkadaşlar. Kendimizin ve türümüzün varlığını sürdürmek yönündeki istenci reddetmeliyiz diyor. Yani gördüğünüz gibi tamamıyla karamsar, yaşamı istemeyen, yaşamaktan ne diyelim bıkmış veya yaşamayı aşmaya çalışan, yaşamı aşmaya çalışan bir düşünce içerisinde görüyoruz. Dediğimiz gibi temelde Hinduizmi ve Budizmi, özellikle Budizmi yanlış okumasının bir sonucu, aynı zamanda okuyan kişinin işte bulunduğu kültür ve medeniyetin ürünü. Arkadaşlar Doğu'nun Batı'yı yanlış anlaması, doğru anlamaması, eksik anlaması artık Schopenhauer ve devamında arkadaşlar sürekli olarak tekrarlanacaktır. Çünkü artık batılı özne, batılı şeyi düşünür, Doğu'yu anlayabilecek entelektüel birikime ve şeye, kökene, yetkinliğe sahip değildir. Böylece Schopenhauer'ı aktarmış olduk arkadaşlar. Diğer bir derste buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, evde kalın.